Bu programdan başlayarak Uğur Necati ikilisi sizlerle birlikte olacak.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Buyurun.
Yok o...
Oturun, oturun rica ederim. Buyurun. Sabah telefon eden komedyen sizsiniz galiba, değil mi?
Evet.
Kapıdan girer girmez anladım sizin olduğunuzu.
Hayır.
Olağanüstü komik bir yüzünüz var.
Estağfurullah efendim.
Gerçekten çok komik. Bravo. Şu dişlerinizi açar mısınız bana, gösterir misiniz şöyle dişlerinizi?
Efendim benim dişlerimden hiç şikayetim yok.
Açın siz dişlerinizi. Çok güzel, harika. Yalnız ön dişleri biraz takma diş yaptıralım, değil mi? Piyasada hiç dişlek komedyen yok. Bravo. Şu surata bakayım. Oh, lastik gibi, bravo, lastik gibi. Kulaklar da güzel, bunun içini temizle bunları, kulağını. A de bakayım bana.
Aa,
Harika. Bu kadar minyon bir yapıdan dehşet verici bir ses çıkıyor. Bravo, kutlarım sizi. 12'den vuracağız dostum. 12'den. Empresaryo ücreti olarak sizden %15 istiyorum. Organize ücreti olarak %15 etti %30. Bir de halkla ilişkiler uzmanınız olarak %20 talep ediyorum. Yani kazancınızın %50'sini ben alacağım. Bana vereceksiniz. Ancak yeni başladığınız için işe bazı masraflarınız olacak. Örneğin reklam masrafınız, dia masrafınız, afiş masraflarınız. Bunlar için de işe başlama tarihinden bir gün önce 50 bin lira avans olarak bana getireceksiniz. Gecede 1000 lira para alacaksınız. Bu paranın da çoğunu gazino personeline dağıtacaksınız. Gerçi ilk işten elinize bir şey geçmeyecek ama önce sanat. Bunu kafanızdan çıkarmayın. Önce sanat, sonra para. Bizler sanat için nelerimizi vermedik. Şu küçücük yazıhane nelerle dönüyor biliyor musunuz siz? Evde çocuklar ekmek bekliyor. Ve bizler sanat için gecemizi gündüzümüzü veriyoruz. Hayatın acı gerçekleriyle sizi üzmek istemiyorum. Adınızı ve adresinizi alayım.
efendim adım Ali Rıza da bunu ne yapacağım ben şimdi?
Nedir o?
İdrar tahlili için buraya gönderdiler beni.
Çık aşağı kadar, aşağı kadar. Çık dışarı. Çık aşağı kadar. Çık dışarı. Yürü. Aşağı kadar.
Ayda bir Türk hafif müziğiyle devam ediyor.